Abdulkadir Selvi. Psikolojik savaş yaşanıyor. Türkiye'de yaşananlara bir ad koy denilse hiç tereddüt etmeden psikolojik savaş yürütülüyor derim. O kadar net. Kimse aklımızı alay etmesin. Algı operasyonları yetmedi, şimdi devreye psikolojik savaş unsurlarını soktular. Önce bir yalan haber ortaya atıyorlar. Sonra daha büyük bir yalan haber atıyorlar. A K P'li kaynaklardan aldığımız bilgiye göre diye bir şey ekliyorlar. Sosyal medyada T T yapıyorlar. T V programlarında saatlerce tartışıyorlar. Sonra o haber yalan çıkıyor ama dünyanın en doğru haberlerini vermişler gibi yeni bir yalan haberin daha peşine düşüyorlar. Psikolojik savaş unsurları. Tekrar altını çize çize ifade ediyorum. Türkiye'de yaşananların tek bir adı var. Psikolojik savaş yürütülüyor. Psikolojik savaşın unsurları sahaya sürüldü. Kimi gece yarısı kabineyi değiştiriyor, kimi İçişleri Bakanı'nı istifa ettiriyor, kimi AK Parti milletvekillerini isyan ettiriyor. Bunu neden yapıyorlar? Çünkü psikolojik savaş yürütüyorlar. Kritik eşik. Bir süredir Türkiye kritik bir eşikte diyorum. Ya Türkiye'yi doksanlı yıllara çekmek isteyenler kazanacak ya da demokrasi güçleri diyorum. Ya demokrasi güçleri kazanacak ya da kaos tellalları diyorum. Bu işin hedefinde iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Amaç, amaçları Erdoğan'ı tasfiye etmek. Onun için her türlü enstrümanı devreye sokuyorlar. Özellikle de AK Parti üzerinde oynuyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti milletvekilleriyle istişare toplantıları yapıyor. Bakanlarla kabine toplantısı gerçekleştiriyor. Toplantılarda bir uyum ve sinerji ortaya çıkıyor. Ama bir de bakmışsınız ki milletvekilleri isyan ettirilip bakanları istifa ettiriyorlar. Ama toplantıda öyle bir şey yok. Zaten bir süre sonra haberleri yalan çıkıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Bitlis'te iki bin on beş rakımda Gazitepe Üs bölgesini ziyaret ediyor. Onlar internetten bakanı istifa ettiriyorlar. Bunu neden yapıyorlar? Çünkü psikolojik savaş yürütüyorlar. Tehlikenin farkındayız. Çok abartmaya başladılar. Artık bu işin bir proje olduğu anlaşılmaya başlandı. Yalan habere, algı operasyonlarına, psikolojik savaşa ne kadar çok abanılırsa o kadar iyi oluyor. Millet tehlikenin farkına varıyor. Hesap etmedikleri iki şeye hesap etmiyorlar. Birincisi, milletin feraseti harekete geçerse onların algı operasyonları ters teper. İkincisi Erdoğan faktörü. Cumhurbaşkanı Erdoğan doksanlı yılların liderleri gibi değil. Krizlere teslim olan değil, krizleri teslim alan bir lider. Şimdiye kadar bu tür operasyonları boşa çıkarmış bir lider. Baykal konusunda C H P neden suskun? Zülfü Livaneli sol siyaset ve fikir dünyasında göz ardı edilemeyecek önemli isimlerden birisidir. O nedenle Livaneli'nin İnönü, Ecevit, Erdal İnönü ve Baykal hakkındaki sözlerini okuduğum andan itibaren kafamdaki soru işaretine yanıt bulmaya çalışıyorum.
Zülfü Livaneli neden şimdi konuştu? Daha da önemlisi neden özellikle Ecevit ve Baykal'ı hedef aldı? Hayatta tesadüfe yer yoktur. Hele siyasette asla. Baykal ilginç bir şekilde önce Korkmaz Karaca üzerinden gündeme getirildi. Ardından Zülfü Livaneli o yoldan ilerleyip Baykal'ı hedef aldı. Livaneli Erdoğan'ın siyasi yasağının kaldırılması olayından girip Baykal'ın Sünniliğinden ve Türklüğünden çıktı. Ayıp. Hem de çok ayıp. Bu ülkede Sünni ve Türk olmak ne zamandan beri bir töhmet unsuru oldu anlamadım. Alevi olmak, Sünni olmak, Türk olmak, Kürt olmak bir aşağılama unsuru olamaz. Sadece saygı duyulur. Biz bunun için mücadele vermiyor muyuz? Ayıp. Hem de çok ayıp. Livaneli'nin Sünni ve Türk takıntısının nedenini anlayamadım. Burada başka bir şey var. Tarihler örtüşmüyor. Livaneli, Baykal'ı Erdoğan'ın siyasi yasağını kaldıran değişiklikten dolayı suçluyor. Erdoğan yirmi sekiz Şubat'ın postmodern darbe döneminde bir şiir okuduğu için İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan indirilip hapse atılmıştı. üç Kasım iki bin iki seçimlerinde ise AK Parti iktidar olduğu halde lideri yasaklıydı. C H P'nin desteğiyle siyasi yasağı kaldırıldı. Siirt'ten seçimlere girmesinin önü açıldı. Baykal açısından demokrasinin şeref levhası olan bir olaydı. Livaneli bu olayı Baykal'la Erdoğan'ın Beylerbeyi'ndeki görüşmesine bağlıyor. Orada pazarlık yapıldığını iddia ediyor. Erdoğan'ın Baykal'a Cumhurbaşkanlığı vaat ettiğini savunuyor. Yani Baykal, Cumhurbaşkanlığı vaadi karşısında C H P'yi sattı diyor. Peki o zaman Baykal niye Cumhurbaşkanı olmadı? Yılmaz Ateş. Ama o dönem C H P'nin meclis başkan vekili olan Yılmaz Ateş'le konuştum. Ateş, Erdoğan'la ilgili anayasa değişikliğinin ikinci oylaması yirmi iki Aralık'ta yapıldı. Erdoğan-Baykal görüşmesi ise yirmi iki Şubat tarihinde gerçekleşti. O zaman zaten Erdoğan'ın yasağı kaldırılmıştı dedi. Livaneli Baykal görüşmesi. Erdoğan'ın siyasi yasağının kaldırılması ile ilgili oylama öncesinde Mehmet Sevigen'in evinde Baykal'la Livaneli arasında bir görüşme yapılmış. Görüşmede şu diyalog yaşanmış. Livaneli, Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'le görüşmeden geliyorum. Sezer, siz oy vermezseniz evet oyları üç yüz altmış üçün altında kalır dedi. O takdirde Sezer veto edecek. Baykal veto eder etmez o kendi takdiridir. Biz ilk turda olduğu gibi evet diyeceğiz. Biz on iki Eylül'ün yasaklarına karşı mücadele ettik. Siyasi yasaklara karşı kampanya yürüten Güneş Taner gibi boynuma no no levhası asamam. Erdoğan'la ilgili anayasa değişikliği iki kez yapıldı. İlkinde Cumhurbaşkanı Sezer veto ettiği için meclise tekrar geldi. AK Parti'nin üç yüz altmış üç milletvekili vardı. Anayasa değişikliğinin referanduma gitmeden kabul edilmesi için üç yüz altmış yedinin üzerinde bir oyla kabul edilmesi gerekiyordu. C H P'nin desteğiyle ikinci kez dört yüz otuz yedi oyla kabul edilince Sezer anayasa gereği onaylamak zorunda kaldı. Baykal profili. Livaneli'nin Baykal hakkındaki iddiaları kadar çizdiği profilde dikkat çekici. Livaneli tipik bir Sünni sağcı.
Deniz Baykal, Kürtleri, Alevileri, ezilenleri sevmez. Bunu çok sefer kendisi de söylediği gibi tanımlar yapıyor. Ulusalcıları sindirme projesi mi? Baykal'ın Kürtleri ve Alevileri sevmediğine dair bir sözü yok ama Livaneli'nin bu çıkışının bir hedefi var. Livaneli, C H P içinde ulusalcı dediğimiz bir kesimi hedef alıyor. Baykal'a destek veren klasik C H P seçmeni. Atatürkçü ve ulusalcı duyguları yüksek olan klasik C H P seçmeninin bir Kürt ya da Alevi alerjisi olmaz. Ama C H P'nin H D P ile işbirliği yapmasına, P K K'ya yakın durmasına sıcak bakmazlar. Sesleri az çıkar ama C H P'nin bel kemiğini oluştururlar. Kılıçdaroğlu'nu yere göğe sığdıramayan Livaneli'nin Baykal'ı itibarsızlaştırmaya çalışması C H P H D P ekibinin bir projesi mi sorusunu akla getirdi. C H P'yi H D P ile işbirliği zeminini hazırlayanlar Baykal üzerinden ulusalcıları susturmayı, sindirmeyi mi hedefliyorlar? Baykal C H P'ye kırgın. Sağlık durumu nedeniyle Baykal'ın hakkındaki suçlamalara yanıt verme imkanı kısıtlı ama C H P'nin sessizliği Baykal'ı rahatsız etmiş. Kırgın ve küskün olduğu söyleniyor. C H P sözcüsü Faik Öztrak'ın bu konuda konuşmaması ise çok ilginç. Belli ki Kılıçdaroğlu yönetimi Baykal'ın değil, Zülfü Livaneli'nin yanında. Ecevit'i değil, Zülfü'yü tutuyorlar.